Merhaba arkadaşlar. Göründüğü üzere kapıyı bir açtım. Koltuk yok. Koltuğun biri var, diğeri yok. Yani şaka bir yana e, koltuğu söktüm arkadaşlar. Palio aracımın koltuğunu söktüm. Koltuğun iç tırtık kısmı, yani koltuğun iki yandan eşit şekilde dağılan basan yeri burası arkadaşlar. Diğer kısım da burası. Burası zamanla yağsız kalıyor. Kirleniyor. Çalışmaz hale geliyor. Zaten ancak temizlik için sökülüyor çoğunlukla. Ben de zaten temizlik amaçlı sökme yoluna gittim. Öncelikle şuradan koltuğumuzun alt kısmı, şurası sürücü koltuğunun alt kısmı. İki tane on üçlük civata tutuyor. on üçlük civata üst kısmı tutuyor. Alt kısmı da aynen şurada göründüğü üzere altta dil var. Diğer kısmı da oraya geçiyor. Bu iki kısmı on üçlük somunları söktükten sonra arkaya doğru, koltuğu arkaya doğru çekiyoruz. Alttaki mandaldan, şu mandaldan çekiyoruz, alıyoruz. Ön taraftan alamıyoruz. Çünkü ön tarafın mesafesi kurtarmıyor. Ayrıca burada fren yeri var. Kurtarmıyor. Şimdi de diğer bir hususa değinmek için sökülen koltuğun olduğu bölüme geldik. Koltuğumuzu şu şekilde söktük. Alt kısmını merak eden arkadaşlar için göstermek istiyorum. Alt kızak bölümü böyle. Şu şekilde, yani şöyle çalışıyor. Şu şekilde mandalı kaldırdığınız zaman mandal, mandalın şurada görünen şu oynayan metal kısım, şu oynayan metal kısmı bu içerideki o tırtıklı olan mekanizmadan geçirtiyor. Koltuğun ileri veya geri gitmesini sağlıyor. Arkadaşlar şu şekilde gösterebilirim.
Onu temizlik amaçlı da sökebilirsiniz. Çok zor değil. İki tane on üçlük somun tutuyor. Ee, kendiniz de sökebilirsiniz. Düz açık ağızla da sökebilirsiniz. Cırcırla da sökebilirsiniz. Benim daha önceden farklı bir işlem yapılmıştı. Yani koltuğu sabitlemek adına bir işlem yapılmıştı. Ben sökmek istedim. Çünkü ileri geri gitmiyordu. İkinci bir hususta zaten temizlik amaçlı söktüm. Yani ikisini de bir arada çıkarmış oldum açıkçası. Hem de merak eden arkadaşlar için de şöyle bir video çekeyim dedim. Hani koltuk mekanizması nasıl çalışıyor? Genelde şuradaki... Evet arkadaşlar, şimdi şöyle de bir durum var. Genellerde, genelde şu makara bozuluyor. Makaranın ölçüsü bu. Net ölçüsü. İç makaranın yürüdüğü ölçü bu. Bir diğeri de şurada bir plastik var. Bakın bunu tutacak şekilde. Bakın bu, bu tarafınki oynuyor. Onun ölçüsü de şöyle net göstereyim bu. Yani kısaca bilgilendirmek istedim arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayalım ki kanalımız büyüsün. Daha fazla bilgiye ulaşabilelim. Mekanizmayı gösterdim zaten. Şekilde kızakları. Şekilde. Şekilde. Merak edenler için teşekkür ederim.